Kısa adı Bosyak olan Bursa Otomobil Sporları Kulübü tarafından Gürsu Belediyesi'nin katkılarıyla organize edilen Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın üçüncü yarışı yirmi bir Nisan Pazar günü Gürsu Dışkaya Parkuru'nda düzenlendi. Yaklaşık yirmi beş yıldır rally ve tırmanma yarışlarında otomobil sporuna ev sahipliği yapan yedi nokta yetmiş altı kilometrelik asfalt zemini Dışkaya Parkuru'nda bu kez tırmanma heyecanı vardı.
Yok yok yok. Flaşı patlatma gözünü seveyim.
Pazar sabahı havanın kapalı olması pilotları oldukça tedirgin etti. Yağmurun yağma ihtimali ve bastıran sis yüz metre ile başlayıp altı yüz doksan metre rakıma tırmanan Dışkaya Parkuru'nda pilotları oldukça zorlu bir mücadelenin beklediğinin habercisi gibiydi. beş ayrı kategoride Antalya, Kocaeli, İstanbul, Ankara ve Bursa illerinden on altı yarışmacının start aldığı organizasyon, pazar sabahı yapılan antrenman çıkışları ile başladı.
Şuraya geçtik. Artı iki koyuyorum. kırk dokuz.
Antrenmanlarda beklenen oldu, yağış ve sis sporculara zorlu anlar yaşattı. Kategori dörtte Subaru Impreza ile yarışan Ankaralı Yavuz Cabbaroğlu yoldan çıkarak aracına hasar verince yarışta start alamadı.
Tamam o. Bir dakika. Dur.
Kategori birde Peugeot yüz altı G T I ile yarışan Bursalı Mustafa Ferik antrenmanlarda yoldan çıkınca yarışta start alamayan bir diğer isim oldu. İki çıkış üzerinden koşulan yarış sonunda kategori birde geçen yılın şampiyonu Ahmet Salih Kandemir Peugeot yüz altı G T I ile bir kez daha birinciliğe ulaştı. Kategori ikide İzmir'den yarışa katılan Orçun Nural, Fiat Palio Kit Car ile birinciliği kazandı. Bu yarış öncesi şampiyonada kategori iki lideri olan Nural, Bursa'dan aldığı puanlarla liderliğini sürdürdü.
Bursalı pilot Selçuk Yalçın da uzun bir aradan sonra yeniden direksiyon başına geçtiği Dışkaya parkurunda Opel Astra G S I ile kategori ikide ikinci sırada yer aldı. Kategori üçün en hızlı ismi Bursalı ev sahibi pilot Hakan Ertarman olurken Renault Clio Ragnotti ile yarışan pilot aynı zamanda beş on bir nokta yetmiş iki derecesiyle günün en iyi zamanını da kaydetti. Bu sezon E T R desteğinde TOSFED Rally Kupası ve Tırmanma Şampiyonası'nda mücadele eden Ertarman hızlı pilotajıyla dikkat çekti. Kategori üçte ikinci sırada Peugeot iki yüz altı R C ile Kocaeli'den yarışan Tansel Karasu yer aldı. Karasu beş elli sekiz nokta elli ve beş otuz dört çift sıfırlık dereceleriyle elde ettiği ikinciliğin ardından şampiyonada kategori üç liderliğini sürdürdü. Yarışa Kocaeli'den katılan bir diğer sporcu Özer Doğançay da Ata Madeni Yağ desteğindeki Honda Civic Type R ile Bursa'dan kategori üç üçüncüsü olarak ayrıldı.
Kategori dörtte Pegasus Racing adına Fiat Punto Super bin altı yüz ile yarışan Alkan Erden birinciliği yakalarken tecrübeli pilot bu sezonki ilk tırmanma startını Bursa'da almış oldu. Aynı takımdan Fiat Palio Super bin altı yüz ile kategori dörtte yarışan İsa Karol ikinci çıkışta yoldan çıkarak yarışa veda etmek zorunda kaldı. Kategori beşte de İzmir'den yarışa katılan Erkan Yanıkoğlu Renault Clio Sport ile birinciliği elde etti. Bu sezon pistlerden tırmanma yarışlarına geçiş yapan Yanıkoğlu, Artema desteğinde yarıştığı Manisa Speed'in ardından Bursa'da da birinci olarak şampiyona liderliğini sürdürdü. Bu sezon ralliler haricinde tırmanma yarışlarına da katılan tecrübeli pilot Kemal Gamgam, podyumun ikinci basamağında yer alırken Poşetsan destekli Opel Astra G S I Kit Car ile çıktığı ikinci yarışı da kupayla noktalamış oldu. Yarışa Senator destekli Subaru Impreza ile Antalya'dan katılan İbrahim Şendil üçüncülüğü kazandı. Bu kategorinin iddialı isimlerinden Renault Maxi Megane ile yarışan Pegasus Racing pilotu Cem Acar ikinci çıkışta yoldan çıkarak yarışı tamamlayamadı.
Yarışın ardından düzenlenen ödül töreninde kategorilerinde dereceye giren sporcular Gürsu Belediye Başkanı Orhan Özcü ile birlikte medya mensuplarına hatıra fotoğrafı çektirdi.
Çok tatlı ya.
iki bin on üç Türkiye Tırmanma Şampiyonası on bir on iki Mayıs tarihlerinde İstanbul Otomobil Sporları Kulübü tarafından düzenlenecek olan dördüncü ayak yarışları ile devam edecek.